Günaydın, mutlu pazarlar. Mu- Ödev yapıyor teyzelere.
Çiziyorum.
Hiç ödevini aksatmaz Nilay, hiç.
Kulağım sağır oldu.
Canlar hepinize günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum. Aslında böyle öğleye doğru saat on bir civarı zannedersem ama biz bugün erken kalktık pazar olduğu halde. <laughs> Dün akşam e, erken yattık biraz. E, dün çok yorulmuşuz. Öbür eve gitmiştik biliyorsunuz. Oranın kalan temizliği, banyolar falan yıkandı işte. E, yani kalan temizlikler yapıldı. Ocak davlumbaz bilmem ne. Neyse bunları zaten size bölüm bölüm videolar halinde izleyeceksiniz. Onun yorgunluğu gözlerimden de belli. O kadar yorulmuşum ki akşam erken yattım. Sabaha kadar da böyle hiç uyanmadan uyumuşum. E, gece böyle saat kaçtı ya? Bir, bir, bir buçuğa geliyordu. Uyandım. Sabah oldu zannediyorum. O kadar ki erken yatmışım. Düşünün artık. Sabah oldu zannediyorum. Yakup uyandı. Baktım böyle çocuk şey e, tuvaleti gelmiş. Ağla, ağlamaklı böyle ağlamaklı. Artık onu tuvalete götürdüm geldim. Saate baktım saat biri geçiyor. Allah Allah diyorum, ben de sabaha karşı falan zannediyorum. Düşünün yani o kadar ki erken yatmışım. Valla geri uyumuşum. Bir uyandım sabah olmuş. Nasıl yorulmuşsam, ne gece uyandım doğru düzgün ne e, yani. Şu anda da başım ağrıyor aslında. Sabah saat sekizde uyandım. Ee, öyle biraz Nilay'la oyalandık. <laughs> Yatakta Nilay'ı sevdik azıcık. Saat dokuz oldu bu arada. Yani kalkmadık. Düşünün bir saat yatakta Nilay'la oynuyoruz. Yakup yanıma geliyor. Aylin geliyor yanıma falan. Oyun oynuyoruz işte öyle yani. Böyle biraz hafta sonları e, hemen böyle yani uyandığında hemen kalkamıyorsun. Hafta içi saat altıda telefonun alarmı çaldığında beş dakika daha yatayım, iki dakika daha yatayım oluyor böyle bir. altıda alarm çalıyorsa altıyı on geçe kalkıyorsun en geç. Ama hafta sonu uyanıyorsun. Bir, bir saat bunlarla oyun oynuyorum yatakta. <laughs> Bir saat bunlarla oyun oynuyoruz. Ondan sonra kalktık işte canlarım, kahvaltımızı hazırladık. Bir dakika bakayım yine Yakup. Şurada ya. Az kaldı. Bir kere daha sürelim. Ee, kahvaltımızı yaptık. Ee, sonra birer bardak çay doldurduk. Ali ile balkonda oturduk. Balkonda biraz da çay içtik. Kahvaltıları dolaba koymuştum. Ondan sonra balkonda oturduk. Dedim artık kalkayım. Otur otur nereye kadar? Aslında bana kalsa bugün hiçbir iş yapmak istemiyorum. Sadece inanın ki akşama kadar böyle yatmak istiyorum. Kalktım bir ağrı kesici içtim dedim. Yani kendime gelmem gerekiyor. Başka çarem yok. Kim yapacak evimin işini gücünü?
Boynum da ağrımaya başladı şu anda. Kalktım bir ağrı kesici içtim. Dedim kalkıp en azından şu mutfağı bir toparlayayım. Ondan sonrasına bakarız artık. Ee, kendim de o e, yani belki dedim biraz ay- ayaklanırsam, hareketlenirsem açılırım diye düşündüm.
Anne ben futbol yaptım. Anne ben futbol yapmıştım ya.
Hani bazen de böyle yattıkça yatasınız gelir, kaldıkça kalasınız gelir ama ben bu arada mutfağa niye geldim? Önce benim bulaşık şey e, çamaşır atmam gerekiyor makineye. Geri ben yatak odasına gideyim. Çamaşır çıkarayım. Ee, bu arada hani nerede o şey? Makineye çamaşır atayım öyle gideyim şeye.
Nereye gideceğim?
Ee, mutfağa yani öyle bir yere gitmeyeceğim kızım. <laughs> Hemen nereye gideceğim?
Anne bak şakası yapayım mı?
Önce mut, e, çamaşır atayım ondan sonra mutfağa geçeyim. Saat kaç? on biri yirmi geçiyor.
Nasıl?
Çoktan kahvaltı her şey bitti yani.
Anne.
Heh. Ne oldu anneciğim?
Oturuş var mı?
Yok.
Ne oldu, gidiyor musun sen hemen?
Çorap vereyim mi?
Tamam baban versin. Canlar.
Hadi ya. Ay Aytu abine çorap ver.
E niye terlikle iniyorsun ya?
Aytu abine çorap ver.
Canlar şöyle bir ayakkabı, krampon ayakkabı aldık Aytuğ için.
Abine çorap ver.
Ee, Aytuğ'un kramponu vardı. O artık olmuyor.
Güzel ya.
Ee, ve eskidi zaten. Beden eğitimi dersi için. Ee, Ali gitti şimdi şu bizim yukarıda sağlık ocağının orada eczanelerin önüne bir ayakkabıcı var. Tezgah açıyor. Güzel de ayakkabı satıyor orada.
Abine ver.
Ayakkabıları da güzel oluyor yani.
Ben gidiyorum anne.
Hep oradan aldık biz. E, çarşıda bulamadıysak oradan aldık.
Nereye lan?
Bugün de pazar olduğu halde dedi, e, şey oraya gidip bir bakalım dedi Ali. Ay güzel, fiyatı da dört yüz liraymış. E, rengi falan çok da güzel, çok hoşuma gitti.
Anne mola verdim. Anne.
Ay Yakup şey Aytu için
Mola verdim ben beş dakika.
Ne yaptın ki beş dakika mola verdin ya?
Yaptım.
dört yüz T L'ye böyle bir sadece beden eğitimi dersinde giyeceği bir krampon ayakkabı.
Yaptım. Yok çıkmıyor.
Ne çekmiyor?
Google'da çıkmıyor.
Ne çıkmıyor?
Yapay zekayı ara.
Ali çarşıya gidiyor şimdi. Annemin telefonu da küçük bir sıkıntı var. Onu bir telefoncuya gösterecek. Ee,
Ne yapıyorsun? Bak şimdi. Böyle başladı.
motorla gidecek. Ay çıkma.
Yok sana değiştirmem lazım. Kontağı.
Şu bu çıkaralım da şurayı silsene. Ben silecektim.
Annenin şeyi al. Telefondan para al.
Hey, hadi.
Ve kartını mı para ne veriyorsun?
Anne anne.
Ali markete de gidin de süt bir, bir tane mi ne kalmış süt?
Ne alayım?
Süt.
Telefon. Telefonla telefonla.
Bize de yumurta al canım.
Bir de para.
Ha niye yumurta ya?
Niye?
Yumurta benim midemi bulandırdı.
Ne alaka oğlum ya?
Kafam gelsin hemen gelecek, tamam mı?
Hı?
Beş dakika.
Başlığı atayım ben de sayılar diye.
Evet. Hadi sen yazmaya başla hadi.
Nora.
Yok gidecekler. Ne oldu? Nilay yani.
İçeride. Oh.
Ne oldu? Şurayı mı? Şura mı acıttı?
Evet geçti.
<gasps> Ay dikkat et Aylin.
Baba abim geliyor mu? Evet.
Evet evet abin de gidecek. Bu arada benim çiçekler çok güzel coşmuşlar yine ya maşallah. E şu kırmızıya bakar mısınız?
Anne biraz.
Ne kadar güzel. Nilay var ya çok fena. Babasının bir yere gideceğini anladı. Çorabı aldı geldi hemen giydir diyor bana. Çorabı giydir. Gidecekmiş yani.
Gelecek mi bu kız?
<laughs> Yok yok. Çarşıya gidiyor baban.
Aylin anne, Aylin. Aylin anneannem çağırıyor Aylin.
Anneannen çağırıyormuş. Git bak bakalım bir.
Ben gideceğim.
Al anneannesine götür Nilay'ı da.
Telefonu al diyor lan oğlum.
Abim diyor mu değil
Abi telefonunu alacağım mı?
Parmağı açtı.
Ay şey Alper anneannen bu taraftaymış çağırıyor bak.
Lan boynun altını kalsın şimdi.
Hemen boynuma asıl.
Gel.
Seni götürmüyor mu baba?
Seni baba götürmüyor. Götürmüyor.
Abine söyle kızım.
Babası niye götürmüyorsun sen şimdi Nilay'ı?
Abine söyle kızım.
He?
Abi. Sen, sen beni götür. Abi.
<laughs> Ay.
Sen beni götür abi.
<laughs> Abi sen beni götür abi. Şurada incir gördüm de.
Ya yürü git. Ayaklarını da çözün.
Son bir tane kalmış. Bir tane de şurada var.
Abi
Dur onu da koparayım.
kartımı da alıyorum yanıma baba. Para çek.
Şuraya koyayım.
Sen beni götür abicim.
He he al bakın bakarız.
Abicim duyuyor musun abicim?
Yapmış muhtemelen.
Sen beni götür abicim. Duyuyor musun?
Anne.
Ya kıyamam ben sana.
Bu ne anne anne bu ne bu ne anne bu ne
Sen beni
Niye? Ne olmuş?
anne.
Beğenemedin mi?
Beğenemedim anne.
Çocuğum beğenmiş. Allah Allah.
Ben beğenemedim anne.
Sen beni götür.
Duyuyor musun? Ayakkabını mı giyeceksin?
Ya kı...
Dur bekle onu kaldırayım. Kalk kızım bir. Hı. Sen beni götür.
Bir de benim ayakkabıma bak anne.
Neyi var senin ayakkabının?
Sen beni götür.
Eskidi.
Sen beni götür.
He, daha alırız oğlum. Ama daha giyilir yani.
Şurada.
Daha bir şeyin yok ayakkabının.
Bak buraya aslan yelesi var burada.
Yırtık mı oğlum?
Yok hiçbir şey yok. Taş gibi sağlam.
Altı, altı yırtık mı? Altı mı?
Şeyi içine gidiyor ama.
Ne içine gidiyor?
Sen beni
Şurada aslan ya şu şuraya kadar iniyor.
Hmm. O astar değiştirilir ayakkabıcıda.
Aslar koy aklıyorsa yok diyor.
Ya kullanıyorum ben iyi şey.
Oğlum ayaklar toplar da artık iz yapar herhalde ya.
İyi iyi ben iyi iyi bir şey yok.
Al döveceğim seni seni. Abisi onu da al götür.
Yo onu nasıl alayım baba?
Yok yok hayır.
Telefonumu tutacağım elimde.
Bakar mısınız terlik de elinde. Beni de götür, beni de götür. Götürmediler mi seni? Götürmediler mi? Ha?
Beni ben götürme.
Ha?
Götürmediler. Kurban olurum. Kıyamam sana.
Beni götürün. Ablam akvaryum için beyaz taş buldu.
Hı. Yıka öyle koy. Götürmediler mi seni? Yıka annem ak şeyi. Bir de yavaşça koy içine, tamam mı? Terliği eline aldı, çorabı giydi, terliği aldı. Beni de götür, beni de götür. Ama götürmedi abisi. Ya ben de ne yapacağım? Anneannesine götüreceğim kızımı. Gidelim mi anneanneye?
Gideyim anneanne.
Gidelim, tamam. Anneannemize gidelim. Ali gitti bakalım çarşıya. Annemin telefonunu bir tamirciye gösterecek. Ondan sonra biraz alışveriş var yapılacak. Onları dedim al. Aytuğ şeyle Alper'le beraber gitti. Ben de şuraları bir toplayayım artık. Ay Nilay'ı da görmeniz lazım yani. Şuna bir şey ayarlamam lazım ya. Allah'ım. Hani çarşıya gidilecek falan, hani bana soruyor sen gidecek misin diyor. Ben de işte yok bilmiyorum falan dedim. Pek rahatım yok bugün dedim. Gidesim de gelmiyor pek. Böyle yol falan <laughs> yürüyesim yok dedim. Ondan sonra bilmiyorum öğleden sonra açılır mıyım açılmaz mıyım. Şu an hiç canım hiçbir şey istemiyor. Ee, Nilay e, gidileceğini anladı ya. Hemen kalkmış. Çoraplarını almış. Allah'ım. Gidecek yani hemen. Yola düştü. Terliğini de aldı. Beni de götür, beni de götür. Ay dün ne kadar yorulmuşsak artık. Ama kalmadı, Allah'a çok şükür o işi de bitirdik ya. Rabbime şükür olsun. Of, yani iki evin işini yapmak kolay değil vallahi. Hem kendi evinin işini yap, hem git o evin işini yap. Vallahi hiç kolay değil. Sonra böyle şey kalıyorum. Pert olmuş oluyorum. Ay ay ay. Lan nereye gitti? Ya. Allah'ım sana şükür. Ne yemek yaparım onu da bilmiyorum ama dünden biraz dolma sarma var. Onun yanına bir şeyler eklemem lazım. Ay. Akşam Aylin biraz şey yaptı. Şunu arkama koyayım. Ee, mandalina suyu sıktı. Kendine, Nilay'a kendisine.
Şu çay paketini aç tane, onu bir şey yapayım. Ee, karıştırıp kavanozuna koyayım öbür çayla. Ay burada da şişeler var, daha dolacak. Şunu öbür, öbür eşini de şeyini de yıkayayım da ondan sonra şey yapayım. Bulaşıkları makineye bir düzeyim. Ay yarabbim şükür sana. Yorgunluk insanı şey gibi yapıyor. Hastaymışsın gibi. Hasta gibi oluyorsun ya. Ay, sabah da böyle bir şeyler düşündüm. Uyandım. Kalkmaya halim yok, tamam mı? O kadar yorulmuşum ki kalkacak gücüm yok. Öyle uyanmışım ama öyle bakıyorum, gözüm dalıyor. Kendime gelemiyorum yani. Sonra çocuklar geldiler yanıma. İşte Aylin, Yakup, Nilay falan onlar geldiler yanıma. Şunu elimde yıkayayım da zaten şey.
Anne örümcek adam olayım mı?
Ha?
Tuvalete gideceğim de örümcek adam olayım mı?
Şimdi abi banyo yapıyor şey.
Ben geldim.
Ay abi.
Niye?
Ne demek niye oğlum ya? Sorduğun sorunun bir mantığı var mı niye? Hı? Hadi örümcek adamını yap.
Ne,
Ödevine devam et.
ne zaman çıkar?
Bilmiyorum. Hadi oğlum.
O zaman su içeyim yanında. Anne.
Efendim.
Anne. Anne.
Şurada bir şey kaldı. Onu koyayım, bir de şunu koyayım. Aa, bunları mı görmüyorum, hiç farkında değilim. Yakup hadi. Oyalanmanı istemiyorum. Daha kitap okuyacaksın.
Öğretmen verdi kitap.
Tamam işte, verse de vermese de evde okunacak kitap çok kitap.
Perşembe,
Kitabı her gün okuyacağız. Biliyorsun bunu.
Perşembe günü verdi.
Kakele kuzu o kedilere şimdi... Ya anneciğim bir kakacaksın mı Allah aşkına ya? Ay bak ben makineye çamaşır atacaktım gene oldum. Vallahi bugün kafam yerinde değil benim. Vallahi kafam yerinde değil. Şimdi artan yumurta var. Kedilere veriyorum. Kedilerin de tabağı çok kötü olmuştu. Onu atmıştım. Şunu bence şunu mu hangini kedilere tabak yapayım? Eski kötü bir şey olması lazım ama bunlar da eski değil ki şimdi olmaz yani bunları da. Şey vardır ya. Tamam alayım ben bunu da. Bir sürü yoğurt kapağı falan. Yoğurt bidonlarını at, yoğurt kovalarını atmıyorum ya, onların kapakları. Aşkım bırakır mısın? Ay ayağıma çarptı kız. Kız dur. Bunu Ali açmış ama tamam şuradan açmış. Nilay anneciğim yeter. Aa, oyuncak gibi çeviriyor çeviriyor. Kurutma makinesiyle oynuyor.
Ne oldu anne?
Bir şey olmadı.
Ben bir şey bakacağım da.
Dersinizin başına.
Ben ne kadar
Tam beş dakika zaten mola.
Eti gold yiyeceğim.
Tamam.
Önce, önce başka bir şeye bakacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Anneciğim bak o ancak akşama donar. İkide bir buzluğu açmayın.
Bir de biz uzakmıyoruz ki. Daha yeni.
Daha demin geldin kızım, ben biliyorum, gelip açtım biraz önce ya.
Daha demin.
İkide bir buzluk açılmaz.
Eti tavuk yiyeceğim.
Hadi.
Sen yiyecek misin?
Yok yemeyeceğim ben. Git Nilay sen de ye.
Başka da yok.
Başka bir şey dolapta var mı acaba şey, bir bakayım. Şimdi iki çayı birden, iki çayı bir karıştırıyorum. Bu Seylan çayının yarısını koyuyorum. Bir kilo. Ne? dört yüz gram diyor pardon. Bu dört yüz grammış, ne bir kilosu. Bunun yarısını koyuyorum. Bir kilo şeye. Bir kilo normal çaya yarısını koyuyorum onu.
Şimdi karıştıracağım. Kayboldu ya. Önce buna koyalım biraz. Tamam, gerisini de bunun içine koyuyoruz. İyice tozunu da sirkeleyelim. Çayın da çok tozu oluyor ya. Değil mi?
Yakup. Şurada yatım var.
Tamam, bu da.
Ne yiyeyim anne?